Atılgan Oyuncular'dan herkese merhaba, ben Mustafa Craft yirmi.
Ben de Göktuğ.
Ve bugün sizinle G T A San Andreas oynuyoruz. Ee, eski bir oyun biliyorum ama ben varken çıktı galiba bu ama sevdiğim bir oyun yani.
Havalı. Uy.
Ee, evet başlıyoruz bugün yeni bir seriye. Hiç oynamadım. Um, alttan indirme sitesini koyayım mı?
Koy.
Belki koyarım. Ee, güzel arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir oyun. Eski ama yine de unutulmayacak bir oyunlardan biri. Polis. Galiba bizim adamın adı neydi? D J mi diyorlar? Yok.
C J.
C J. D J nereden çıktı? D J diye var taptın. Ne diyor?
C J ya da Carl.
Bir dakika.
Carl Johnson.
Carl normalde zaten. Los Santos, e, Los Santos e, şeyindeyiz. Havalimanındayız. Çantayı da güzel taşıyor bizim adam. Ellere bak dana gibi.
<laughs>
Ee, taksiye bindik. Keşke alt yazıları açsaydım.
Autosave yaptı.
Böyle çevirmem daha zor.
Ben de Minecraft oynuyorum.
Arkadaşlar ses yok galiba. Allah Allah, neden yok? Olabilir arkadaşlar. Ee, oyuna başlayalım artık. Neden ses gelmedi bilmiyorum. Bir dakika, options'tan bakalım. Oyda setup kadresi. Üzgünüm arkadaşlar, bugünlük öyle şeylerde. Bir dakika, alt yazıları açayım. Options. Language'ini. Alt yazı of Legend miydi? Alt yazının İngilizcesi neydi? Tamam.
Bilmiyorum.
Tamam. İngilizcesi sıfır çocuk. Oh, evet galiba doğru. Ee, restaurant dışı.
Türk Türkçe altyazı var mı?
Yok, get on the bike.
Türkçe dil çeviri ben, bende vardı.
Evet, e, başladık. Evet, sürttürerek başladım. V'ye çok bastınız arkadaşlar, böyle basacak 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 şey oluyor.
Ben o
E, ayakta sürmeye başlıyor. D J değişmiyor. D J diyorum hala ya. C J. Carl. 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 Bence C J daha güzel.
Aha.
Korna nasıl çalıyorduk?
H.
Ne miydi? Zil sesi. Oo, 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 bas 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 bas. Ee, aslında ben de G T A San Andreas'ı iyi biliyorum da oyunu bitirmiş insana sormak daha iyi tabi.
Hı.
Sen bitirdin değil mi oyunu? İstesen ben de
Evet.
At least it was before I fucked everything up.
bitiririm. Ee, o, alt yazı kötüymüş. Bak falan dedi de.
Gıgıh.
Big Smoke, büyük duman. Hmm.
Big Smoke değil, Big Smoke.
Smoke.
O e, oyunun sonlarına karşı satıyor bizi.
Smoke sigara da demek ya. Büyük sigara.
Ha.
Büyük. Biliyorum, izledim ya oyunun sonunu söyleme. Hmm. Evet, el şu an arkadaşlar e, şeyin resmin içinden geçiyor.
Şey verdim yanlışlıkla copyright.
Stop it.
Ha.
Ha.
Hmm.
Şey arkadaşlar, eski zamandaki ma anne çok hızlı geçtiği için tam eski zamandaki sözcükleri hatırlıyor galiba. Big Smoke'un öyle evine girilmez ki direkt. Big Smoke seni öldürmez mi şimdi? Tanımazsa.
Öldürmüyor, merak etme.
Aa, öyle bir çıkış. Big Smoke, Büyük Duman dur ben Carl. C CJ ma benim köpeğim. <coughs> Hey bebeğim.
Köpeğim mi?
You, sen tamam adamım. Evet, hayır adamım. Ee, evet okuyamadım. Hey. Annemiz öldü kardeşim diyor. Falan diyor. Geç şu an.
C J her şeyi bok edip giderse tabii ölür.
You can drive. Arabayı arabayı kullanır mısın? Falan diyor. Bu arada öbür videoya büyük büyük ihtimalle arkadaşlar şey gelecek. Ee, müzik koyarım. Ee, müzik getiririm. Ee, evet. E, şu an galiba görevimiz e, mor arabadan kaçmak. Ee, tabii mor arabadan neyle kaçıyoruz?
Bisiklet.
Bisiklet. Adil olmayan bir şekilde kaçıyoruz ama Xbox git.
Sen daha hızlısın.
Söktür git. Wow, Pikachu. Ama ben gerçekten bisikleti de oyunda çok iyi sürüyorum. Burada bir tane motor olacak şimdi. Hile yapmayacağım arkadaşlar. Polisin yanındayız. Nasıl? Polis, sen nasıl polissin?
Polisliğini yapsana oç.
<laughs> Aynen.
<laughs> Polisliğini yapsana oç.
Pikachu polis bu, Pikachu. Sonic'im ben, tamam mı? Hadi hadi. Vaa, bastım bastım hadi. Canım gitmedi. Hiçbir şeyim gitmedi. Allah! Araba geliyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Huu, bas bas Pikachu. Tamamdır. O shit siktir.
Okey.
O ba bir ballas arabası. Bakın güzel kardeşlerim.
Shit lanet demek de oluyor zaten.
Şu oyunda küfretmeseniz olmuyor mu? Çok fuck kullanıyorsunuz.
Olmuyor. Çok fark kullanıyorsunuz. Fark.
Fuck fuck.
Fark.
Fark var. Seninle benim aramda koca... Tamam.
Hocam. Shut up bitch.
Kocaman ama. Büyük büyük bir fark var. Big Smoke beni nasıl geçer lan? Ben Sonic'im, tamam mı? Big Smoke'un ağzını sıçsınlar da.
Unuttum nereye gideceğimizi, o yüzden.
Olabilir ama o da duman kanka.
Büyük sigara da olabilir biliyorsun değil mi?
Dıt. Hepsi Aa! Ulaylı saat.
Sigara da oluyor. Big Smoke büyük sigara da demek olabilir. Ama oyundaki anlamı büyük duman galiba.
Fakıcı bir kanka.
Smoke. Ya var ya.
Fakıcı bir şey.
Big Smoke, seni döveceğim ha.
Zaten oyunun sonunda satıyor.
Allah, arabaya çarptım, bin şuna. Ha, arabaya çarpmış insanım, agresifim. Normalde şu anki halim Utku'nun dedemizi öldürdüğünden daha agresifim şu an galiba.
Selam.
Shut up please.
Fuck that bitch is motherfucker.
Evet, beni takip ediyor şu an araba. Ballaslar burada ne arıyor? Allah, ölüyorum ölüyorum öldüm öldüm. Burası ballasların yeri değil ki.
Yes.
Allah, gittiğim yer ballasların yeriymiş tamam.
Sağ.
Please help me. Lan siz nasıl adamsınız? Yanınızda silah taşımıyor musunuz? Var ya, bizim çete gerçek çete değil, sahte çete. Ha, bizim sokağa girdiler, bıraktı peşimi.
Neden?
Wow! Yeah.
Wow bitch. Çok havalı oldu.
I got with them motherfuckers though.
I got a...
Showed them niggas who's gangster.
Ya küfretme, çevirmeyeceğim arkadaşlar.
Ryder, nigga.
Sen bir gangstarsın. Gangsta söylemedim.
Gangsta. Gangsta.
Ya küfretmeyin ya. The last sonuncu adam olmadı.
Fuck that is bitch.
Tamam.
Kafam sıkıştı.
I got... Ee, bu arada arkadaşlar server kuracağız.
Evet.
Minecraft belki, emin değiliz. Ee, hatırlayabilirsem her şeyi kuracağım. And haircut I
Ee,
you can your <coughs> C J'imizin evi. Evet, hastayım hala. You can e, bu da garajımız. Ya oyunu bir kaydedelim. İlk ne yaparsın ya? Tabii ki oyunu kaydedersin. Kaç dakika oldu acaba? Daha az oldu değil mi?
evet.
Bir e, bölüm daha geçelim arkadaşlar. Şunu bir kaydedelim mi? Save edelim de. E, I not present. Yes. Bunun üstüne kaydedeceğim arkadaşlar hep. Fazla yer kat etmek istemiyorum. Hiç oynamadım, dediğim gibi indirdim. Yeni. İnternetten indirdim. Şu an para verip onu alacak. Rebuild the rider on Tab. Tab'a basarak konuşuruz. Ya abi. Apple Sex Apple var.
Ne?
Fuck you.
<laughs>
Yapmayın şöyle oyun oğlum, amacınız ne ya?
Aynen. Kapa şu telefonu da sen de istemiyorum. Oğlum telefon telefon elinin içinden geçiyor ama çok güzel.
Aynen, çok havalı. Kıçından telefon çıkartan ilk insan.
Ryder. Ryder. Hey adamım. Okuyamadım. See my home. Home yeah. Yeah, yeah, yeah. No. Evini seviyor musun? My bed. Benim yatağım mı? Hey ad biz <laughs>
Kapa şu oyunu. <laughs> Mustafa kapa şu oyunu. Psikolojim bozulacak birazdan benim. Kapa şu oyunu.
çevirmeyeceğim.
Çevirme. Kanki
Adamı mı diyor, yatağını mı seviyor anlamadım. Yatağım, ra yatağım belki rahat diyor.
kit var mı kit?
Kit mi?
Ha.
Yok, alır bana.
Ben şey ben oynuyorum.
Oh! Ne yapmadım ki? Bunu izlemen lazım. Arabayı nasıl kullanıyorum? Woohoo! Kaydırma keyiflisi.
İzlerim abi. Şimdi chess
Om! Evet, kaydırarak bitiririm. Ha, yeah. Neyse, tamam. Evet, saç. Bir şey söyleyeceğim. Çok saçma bir şey yok mu G T A San Andreas'ta?
ne gibi?
Saçımız yok, adam saç çıkarıyor.
Ha şey kanki saç kesimine gidiyorsun, tamam mı? Saçla sakal artıyor. O saçlar nereden geliyor? Kıçından mı çıkartıyor saçları?
Ee, bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım. Bu nasıl?
What the fuck?
Ee, öleceğim galiba.
Şey, Ryder'ın saç yapma görevinde misin?
<coughs>
Görevinde misin?
Hmm, bu olabilir, bakarım. Zaten yüz liralık olan bu, bir dakika. seksen liralığa bakalım. Evet, bu daha güzel ama bir dakika. Ee, yüz elliye bakalım.
Pahalı.
Tipe bakalım.
Kanki Hesoyam yaz.
Aman tanrım dedim, bunu geç zaten.
Hesoyam yaz kanka, paran olsun biraz.
Hayır, hile kullanmayacağım dedim ya.
Dedim mi? Fark etmemiştim.
Ta aman ta Abi tipime bak, çok çok güzel. <laughs>
Çok şeker aldım.
Ee, yanlışlıkla para verdiğim için böyle takılacağım. Apache Faruk. Ben de bu tipe küfür ederdim ya.
Tamamdır.
Aa, daha küfür etmemişim. Ben adamı küfür ettirdim. Ha evet.
What?
Tipime zaten küfür edebilirsin. Tamam. Temizle ve oha.
Çok da umurumuzda değil.
Tamam, okumuyorum, çevirmiyorum. Temizle ve şey yap diyordu. Lost kaybettiğim enerjin azalır.
dokuz yüz yirmi dört blok silindi.
Ee, yemek ki ha tamam.
Ben bir gidip şimdi yemek yiyeceğim yani. Tablo C J'in statslarını görebiliyorsun. Tamam.
Hmm.
Sandalyenin üstünden atlayan Mustafa bir tane pizza alacak. Biraz önce pizza yedim gerçek hayatta ama neyse.
What the hell?
Ee, pizza istemiyorum geç.
Aa! Düştüm.
Bu ne? Salatalıklı.
Yanlış.
Yok hayır.
Arkadaşlar bağırdığım için özür dilerim. Yanlışlıkla düştüm.
Vejeteryanım. Vejeteryanım. Üzülüm. Pizza yemeyeceğim. Pizzadan başka. Salatalık. on lira mı? Bir şey söylerdim de neyse. Domatesin kilosu kaç lira?
He?
on liraya salatalık mı olur? Domatesin kilosu kaç lira?
iki lira üç lira lan domatesin kilosu.
Give him money par Ryder again. O ben değilim. Aptal falan mı diyor acaba? O kısa. Sen çok çılgınsın. Biraz yaşlısın C J. Aha. Aa siktir koş diyor oyun. The pizza parlor. Tamam anladım. Bilsene Ray. Aha adam sıkıyor bile. Ya tamam lan. Gel. Ne kudumu. Ezerim lan ben seni. Bak. Bekle silah var. Pom bedava pompalı mı kazandı? Top. Neyle alıyorsun lan silahı? Tamam yedi mermili bir tane pompalı aldım galiba. Silah tam anlayamadım. Woohoo! Artistik patinaj, kafam rahat. Jantlarımdan ikilaş.
Alpa Chest'te niye kullanılmıyor?
Huu. Oo ama arabaları çok kaydırıyorum ya. Biraz az daha az kaydırmalıyım. Evet arabayı şu an bok ettim ama boş ver.
Hiç bu komut çalışmıyor.
İstesem sürerim de doğru dürüst. E, biliyorsun sen Göktuğ.
Evet. Girelim bakalım. Ee, set. Nerede set? Set.
Ee, arabanın arkasını nasıl görüyor?
Bakın.
Ha, şöyle. Tamam bunda şey yok ya. Hmm.
Çık şuradan ee, çatı.
Ryder'ın arabasını aldığımız gibi yerine doğru dürüst koymadık ama restorasyon edersen what the drop the sweet
Later, homie.
later. Sonra evimde mi? Let hayır hayır tamam tamam arkadaşlar özür dilerim. Bir sözcükle karıştırdım. Şimdi kaydedelim arkadaşlar ve bölümü burada bitirelim mi?
Bitirelim bence. Kaç görev yaptın?
İki. Evet arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik.
Tamam, bence çok iyi.
<clears throat> Sesim gitti.
Ben de bay bay diyeceğim.
Sesim kötü olmuş olabilir çünkü hastayım. Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı be beğenmeyi unutmayın. Evet Göktuğ bir şey diyecektin.
Hoşçakalın, kendinize bakmayı unutmayın. Videolarımız devamı için beğenip yorum atmayı da unutmayın. Günlük videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız abone olabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.
Ee, o hoşçakalın bay bay ben diyeyim arkadaşlar. Hoşçakalın bay bay.